Daha baş. Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'te ben 5 kademe yaptım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şu altın olmasaydı daha iyi olacaktı. Arkadaşlar önceden yaptığım 8 kademe 12 kademe falan atladım. Daryl bir de Rosa çıktı arkadaşlar. Rosa Poco çıktı arkadaşlar. Enderlerden bir El Primo'muz eksik şu an. O da çıkarsa videoda, evet Efe de var.
Arkadaşlar bu arada ben de varım.
Uzun zamandır
Bugün kutuları görevi benim arkadaşlar. Bugün kutu açma görevi benim.
Evet. Eğer kutudan karakter çıkarsa ya da yani video sonrası da Efe bana görev verecek. İlk kutumuzu açıyoruz.
Evet. 2 yazdı.
2 yazdı.
Vermedi.
Çıkmadı.
Arkadaşlar bu şans eseri oluyor.
Oha 70 bul güç puanı verdi.
Hani böyle ilk başta vermiyor.
Açmadı o kutuyu. 6.
6! 6 yazdı.
Bakalım ne verecek? Dur oğlum, hızlı açma.
Beyler 6 yazdı beyler. 6.
Parlıyor. Kesin El Primo verecek. Dedim.
Tamam arkadaşlar güzel.
Bu da güzel. Bu da güzel yani.
Karakter çıktı ya, ona sevindik.
Aynen.
İlk defa bu çocuğu 6 yazdı.
Aynen. Aynen.
Hasan sevindik mi?
Evet. Enderlerimiz tam. Evet, savaş kutusu açtık.
Güzel.
Bundan bir şey vermedi.
Açmadı. Hasan dur. Yavaş.
Oo. Dur şurayı da kapatalım. Bundan da vermedi.
Çıkmadı be. Bundan çıksaydı yalnız çok güzel olurdu.
Evet, El Primo çıkarttık.
Hasan şimdi ben sana
Şimdi bunu da bir yükseltelim.
şimdi görevler vereceğim.
Lan! Bir güç puanı.
Arkadaşlar şaka gibi ya.
Neyse El Primo girelim.
Ben sana şimdi görevler vereyim.
Evet ver. Şunu
Nita'yla 3 kez ulti dolduramazsan 3 kez ulti dolduramazsan Nita'nın güç puanını düşür.
Nita'yı da görevimiz. Düşün nasıl?
Pardon. Kupasını düşür.
Güç puanı. What?
Nita'yla 3 kez ulti
Tamam, zaten 3 kez ulti doldururum diye düşünüyorum.
dolduramazsan kupasını düşüreceksin.
Tamam. Tamam şimdi geri dön.
Bakalım yapabilecek mi arkadaşlar? Bu daha ilk cezaydı.
Yapacağım ben. Evet.
3 ulti Nita'yla.
Tamam, şu koltuktan doldururum ben.
Emin 3 ulti bak.
Uçul.
Zordur ha.
Ana Primo. Ver sen şef. Ver.
Bak zordur ha.
Bak kendini bana ver. Şimdi El Primo sıra sende. Ya ulti kasacağım kardeşim. Vurmayacağım, öldürmeyeceğim. Ne biçim El Primo oynuyorum be?
Arkadaşlar bir de bu bir rütbe ya, sıkmıyor.
Bir rütbe değil, bayağı yüksek.
Hani 5 rütbe ya. O yüzden sıkmıyor.
Aa, 5 rütbenin de üstünde. 10 rütbe mi ne?
Hayır 10 rütbe değil 5.
Birinci ultiyi doldurdum.
Birinci ulti beyler.
Lan çoklu alan sarı vardı, unutmuşum.
Allah. Daha 2 ultim var Hasan. O Nita'yı öldürmüş.
Nidya'da Nita kaçmış ve ben ulti dolduramadım. Gel sen. Kardeşim keşke tanıdığım biri çıksaydı ya. Ulti kasardım ondan. Ha tamam, ikinciyi de doldurdum.
İkinci ulti arkadaşlar.
Şuraya bir yere atayım da başkasına gitsin o. Aa Jesse. Senden doldururum diye düşünüyorum. Ve dolduramadım sanırım. Neyse. Şundan doldurdum.
Ve üçüncü ulti beyler.
Lan öldüm. Boş ver.
Tamam öldün. Tamam sıkıntı değil. Bu görevi yaptın.
Artı 6. Hı hı.
Şimdi
Yırttık bundan ve görev varmış zaten.
Nita'yla 4 kill alamazsan
Ve ben bunu kime veriyorum? El Primo'ya veriyorum.
El Primo'ya, yeni çıkan karakter çünkü.
Yok, Darryl'a mı versem? Darryl'a vereyim.
Nita ile 4 kill alamazsan
Evet. Ne yapacağım? Nita veriyorsun hepsine de. He.
Nita'nın görevi var oğlum.
He doğru. Nita'nın görevi vardı. Unuttum.
Nita ile 4 kill alamazsan Nita'nın kupasını 4 bayağı düşür.
Tamam.
4 kill alamazsan. Sadece 4 kill alamazsan, hani alırsan bir şey yapma. Alamazsan benden bir tokat.
Efe.
Artık cezalar değişti. Eğer yapamazsa benden bir sağlam Osmanlı tokadı yiyecek beyler.
Tamam.
Kusura bakmayın.
Hadi internet gel sen de.
Çocuğa bu acıyoruz da bu çocuğa. Siz bana neler yaptığını bilmiyorsunuz. Cezalı kutu açılımında bana neler yaptığını gördünüz. Orada Hasan iyi butonuna koyuyorsun değil mi?
İyi butonunu. Yok oğlum, çekemedik biz o videoyu.
Aa doğru.
Unuttun mu?
Ama arkadaşlar bana neler yaptı ya.
Hadi hadi hadi. Lan yüklenmiyor bu da 2 gün 3 gündür. Bir şeyler olmuş.
Arkadaşlar neredeyse bana 5 tokat attı üst üste.
O videoda da çekem. İşte böyle oluyor 2-3 gündür.
<laughs> Beyler çocuğun şansı.
Bu görevi saymıyoruz. Bu görevi saymıyoruz. Görevi değiştir.
Bu görevi saymıyoruz. Görev değişti.
Ben de sürekli yukarıya açıyorum nedense.
Ben sana söyleyeyim. Nita ile 3 kill alamazsan benden sağlam bir tokat. 3 kill.
Oğlum Nita ve görev vermeyen Nita oynayamıyorum. Ya işte ama onu da umurumda değil yani. Yani maça soktu şimdi.
Nita ile 3 kişi alamazsan
Lan Sprout varmış bizim ekipte. Ben 3 kişi alamam ki.
3 kill.
Baksana team.
Alırsın alırsın. 3 kişi alamazsan 3 kişi ya alırsın oğlum, kolay bir de.
Team sağlam. Ayımı attım. Ayım belki alır diye düşündüm de aldı sanırım ya.
Ayıdan da sayılıyor.
Ya abi ben kill alamadım ki. Rosa çaldı bütün killleri.
Evet bir de Sprout onu itti.
Abi kendimi öldürtürüm ha. Kendimi öldürtürüm.
Zaten yükün yok Hasan.
Lan ayı.
O almadı. Rosa.
2 kill al. Ya ben saymıyorum.
Bunu saymıyoruz.
Ben saymıyorum. Rosa çok kill çaldı.
Bunu saymıyoruz arkadaşlar. Çocuk hesaplaşma girecekti. Hesaplaşmada 3 kilo
2 kill, 2 kill tek alabilmişim zaten.
tamam zaten de tamamlayamamışsın.
Aynen.
3 kill alamazsan benden sağlam bir Osmanlı tokadı. Hadi bakalım.
Ya ben de videoda niye küfrettiysem. Gerçi lazımdı bu. Yani Rusları pek sevmem de.
Komik olması lazım.
Yani şey olarak. Tamam, şu Barley'e gidiyorum önce.
3 kill. Yani kolay yaparsın sen bu görevi diye düşünüyorum.
Lan Barley bir git.
Yani çok ağır da görevler vermiyorum arkadaşlar.
Ha Poco. Oh, ya şansımızla geri döndü gibime gitti. Lan aldı bu beni.
Arkadaşlar ağır görev mi veriyorum Hasan'a ben?
Yo.
Yo 3 kill.
Lan hızlı ölmeyin.
Nita 4 3 kere ulti dolduramazsan
Tamam. Şimdi sen de Nita görevi vermesen var ya, öküz gibi tamamlayacağım.
şu an 2 kill aldın.
Ver sen şu kutuları. Tamam, koltuğa giderim şu kutuları toplayıp.
Şu an var ya 2 kill aldım, bir kill daha alırsam bitti.
Zaten hesaplaşmaya kalıp alırsam o ayrı bir dert. Gel sen.
Hani başka modlarda
Lan! Ya kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Abi ki ben sizin. Yine sinirlendim ya.
sinirlenmeye gerek yok.
Hadi vur vur tokadı.
İlk böyle yavaş başlıyorum.
Tamam.
Yani cezalar gittikçe büyüdü.
Millet neden? Ya hesaplaşmada da kill çalındığı nerede görülmüş ya?
Bu daldı, anasının gözünü aldı yani. Şimdi bak sana böyle şeyler de verebilirim. Hani modlarda mesela elmas kapmacada Shelly ile 3 kez ulti dolduramazsan öyle. Hatta bunu vereyim. Elmas kapmacada Shelly ile 3 kez ulti dolduramazsan tokat.
Oğlum sen de ne kolay ceza şey. Oğlum git Daryl'la Meryl'la ver ya. İlk savaşçılarla falan.
Vereceğim oğlum. Elmas kapmaca demiştim.
Lan elmas kap. Neyse. Çift girelim.
Çıkış.
Çıkış tuşu çalışmayacak biliyorum ben.
Bunu saymıyoruz.
Aynen. Şimdi ben bir duraklatayım.
Hadi lan hesaplaşma olsun.
Tamam, hesaplaşmada 3 ulti kolay doldururum.
3 ulti dolduramazsan benden sağlam bir tokat.
Şuradan biri gelecek. Şuradan biri gelecek.
Ballısın. Çıkmadı.
Tamam. Kesin şurada bir yerlerde pusuyor.
Çıkmadı lan.
Poco'ymuş o. Tamam. Ben bundan 3 ulti doldururum diye düşünüyorum.
Abi de bir tane daha şey var. Dikkat et.
Lan sen benim kime şekil yapıyorsun oğlum? Biri beni izliyor. Kim izliyor? Lan biri sıktı. Oğlum baga girmeye başladı çok sık. He, kesin herkes evde diye. Bir de ben niye yüksüz daldım ki?
Harbiden.
Şu Poco'ya bir dalalım. O Poco gitme be internet. Bak senin hayatını kurtarıyorum şu an burada.
Tamam, birinci ulti doldu beyler.
<laughs> Ben bundan 3 ulti falan kasabilirim ki. Baksana şuna. Dalmıyor bu bana.
Belli olmaz. Belki o seni alabilir dedim.
Abi bugün ne oluyor ya? Her şey bug'a girmiş bende.
Beyler bu anı <laughs> bu anı tadıyorum.
Lan
Bak bakayım bana canım. Canım şarkı aç da dinleyelim.
Ben vurdu. Çok kötü. Abi Shelly görevi ve Shelly oyunu.
Daryl'la 3 kez ulti, pardon 5 kez ulti dolduramazsan
Efe sen bittin Efe. Bak şimdi taktiği izle.
5 kez ulti dolduramazsan yani senin helvan kavruldu artık Hasan.
Ha Efe.
5 kez ulti.
Lan Colt gel buraya.
5 ulti bak.
Lah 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 lah. La bak alırım seni.
Tamam, birinci ultin doldu. Bunu 4 ultin kaldı bak, 4.
Kaçayım şöyle. Tamam.
Çok ağır cezalar vermiyorum bak ben.
Oğlum Daryl'la ulti doldurmak kadar kolay bir görev yok.
Ne bileyim oğlum, aklıma başka görevler de geliyor ama onları sona saklıyorum ben.
Hı tamam. Güçlüyü sona saklıyorum diyorsun he. Eskiden arkadaşlar Daryl'ın çift menzili vardı.
Evet.
Çift sıktığı için yani.
Crow gel gel gel.
Crow değil lan o Shelly.
İşte Crow koymuş ismini.
Crow mu? Arkadaşlar ikinci ulti de 3 ulti kaldı bak.
Ultisi doldu. Bu ulti doldu zaten.
3 ulti doldu.
Efe'nin aklına şu gelmedi hiç. Daryl'ın ultisi zamanla doluyor.
Oğlum kaç kişi oynuyorsunuz?
Anne.
He, ben orada böyle sesinizi duyuyorum diyorum. Herhalde içeride 10 tane çocuk var.
Anne.
Efendim?
Bir çocuk çabuk.
Şimdi video yapacağım şimdi.
Hasan oraları kesersin.
Nasıl keseyim ya?
Bana kafa tutuyor. O bilmiyor onu elektrikli süpürgeye çekeceğim.
Of. Lan çift vurma. Neyse. Aa 5 ulti doldu.
Hay 4.
Sonuncusu şu. Hayır, sonuncusu sonra doldu abi. Ya Efe! Sus lan bir.
Oğlum 4. 4 oldu.
Sus lan bir.
4.
5 doldu. Yalan söyleme. Kimi kıyandırıyorsun?
<laughs> Tamam hadi.
Gelin arkadaşlar, şu büyük kutuyu da açmaya çalışacağım Daryl'la ben.
Onu açarız ya.
650 kupamı ben onu 700'de falan zannediyorum. Neyse açarız biz onu.
Görev vermedim lan onun.
Görev vermeden gireceğim zaten. Daryl'la şöyle bir kupa kasarız diye düşünüyorum ben iyi bir. Zaten o kadar yüksekte. O büyük kutudan da karakter verirse var ya.
Neyse şu maçtan
Gel sen. Çift duruyor ya, onu çok seviyorum.
sonra
Arkadaşlar ultiyi attım diye bana kızacaksınız şimdi. Ama şöyle bir şey var. Herkesin bildiği gibi Daryl'ın ultisi zamanla doluyor. Bu avantaj bildiğin. Ve o çalıda biri vardı, görmedim sanmayın.
bu şey maçtan sonra
Bu maçtan sonra mı?
bu.
Birkaç maç var oğlum.
Ay oğlum bu maçtan sonra görev vereceğim.
Tamam. Oha, hayvan gibi oynamaya başladım Efe görev vermeyince. Kutu kırıyorum. Millet orada birbirlerini yiyor. Ayrıca internet gitmeseydi iyi olacak. Lan yanlış çektim.
Olsun, en azından El Primo'yu şaşırttım.
Poco'ya sekecektim. Poco'ya sekecektim. Poco gel sana sekeyim. Seksek oynuyoruz. Hesaplaşmaya kaldım şöyle. Bile bile buraya atladım. Bir daha ultim de olacak ki mal gibi kaçma. Şuradasın. Oto sıkmayacaksın. Sana oto sıkmama dersleri vereceğim.
Evet.
Özel.
Şimdi görevini veriyorum.
Evet.
Poco'yla 4 kez kendini iyileştiremezsen benden bir tokat. Poco ile 4 kez ulti.
Ultiyle mi?
Evet.
Ultiyle mi? Tamam.
Ulti ile oğlum. Poco ile 4 kez kendini iyileştiremezsen
Poco da 8 rütbe olmuş ya. Ben nasıl Poco ile o kadar iyi oynadım? Aa, çıkış tuşu çalıştı.
4
Vay. Vay kralsın reis. Çıkış tuşu ilk defa çalıştı.
<laughs>
Ve benim neden depolama alanı tükeniyor? Hadi hızlı. Sen de. Hayır.
Lan millete Daryl'a çıkmış, bize anca Poco.
Evet. 4 ulti.
Bir tane daha ulti kasmam gerek. 4 kez ulti kasacağım ya, bu nedir? Efe sen hayvan mısın kardeşim?
Ne yapayım kardeşim, aklıma başka zor görevler gelmiyor. Geliyor da. Onları sana saklıyorum.
İnternet her şeye bakı yapalım. Mermi bug'ı.
4 kez ulti dolduramazsan benim sallam bir doga. Doga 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 doga.
Şu kutuları kırayım da ulti doldurabileyim.
Beyler bu arada bu videoya biz like istemedik değil mi?
Evet, like atıp abone olursanız çok seviniriz.
Ve kaldı 3 ulti.
Sen de nereden çıkıyorsun be? Lan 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 lan. Ya millet, Supercell üstüme mıknatıs mı koydun? Bütün adamlar bana dalıyor.
Daha bir ulti doldurmuştum da.
Gel kupa kasalım Allah aşkına ya.
Gel.
Gel kupa kasalım Efe.
<laughs> Ulan video bitmedi daha.
El Primo ile.
Hadi El Primo ile 3 ulti dolduramazsan hadi.
Ya görev yapmıyorum şu an.
Oğlum görev.
O kutuya